Ürün para etmediği, kazanamadığı dönemlerde Ziraat Bankası'ndan destek kredileri kullanılırdı. O yılını işini görürdü. İlacını alırdı, gübresini alırdı. Onlar bile şu an yüksekte.
Milletvekili seçiminden önce bir genelge yayınlanmıştı Cumhurbaşkanlığı tarafından yüzde elli su paraları iade edilecek diye. O iadeden faydalanabilmek amacıyla biz tahsilatı biraz hızlandırdık. Ya Ziraat Bankası'ndan tarımsal destekli kredi alacak veya diğer özel bankalardan kredi alacak. O gün geldiğinde çiftçimizin bunu ödeyebilmesi biraz bu durumda zor olacaktır.
Fabrikalar kesecek işçi bulamıyor. Önceden boş evlerimiz vardı, kiraya verilirdi, işçi gelirdi, barınırdı. Depremden sonra beş yüz T L olan kira sekiz bin T L'ye çıkınca bir de boş ev yok.
İşçilerin bahçeye girmemesi, hatta girdikten sonra biz bu bahçeyi kesemeyiz deyip, hasat edemeyiz deyip çıkmaları. En büyük problem bu. Yövmiye problemi. Bir işçi yövmiyesi şu anda beş yüz lira. Yövmiye fiyatlarının biraz artması gerekiyor burada da.
İşçilerin barınma sorunundan tutun da mazot fiyatlarına, gübre fiyatlarına, ilaç fiyatlarına kadar birçok etken var. İhracatın yeterince olmaması, yeterince desteklenmemesi gibi konular da bunun içerisinde.
İhracatçı buradan aldığı malı maliyetine bile satsa devletten aldığı teşvikle kar kazanıyordu. Eskiden elli dolar, yüz dolar verilirdi ton başına. Şimdi üç dört yıldır bu verilmiyor.
İhracatçımız alıyor bunu, masraf yapıyor efendim, e, ambalaj yaptırıyor. Tıra yüklüyor, yani Rus pazarına gidiyor. Rus pazarında diğer ülkelerden gelen, mesela Yunanistan'dan, mesela İspanya'dan, mesela Mısır'dan gelen narenciye ile rekabet edemiyorlar. Onların maliyetleri bizim maliyetlerden daha düşük. Onlar on dolara veriyorsa biz mecburen on beş dolara teklif edebiliyoruz.
Doların artması ihracatçıya artıdır ama faiz de yüksek. Türkiye'de insanlar faizle, krediyle iş çevirdikleri için bu safhaya geldi. Şu an krediler kapalı. Kredi yok zaten. Bir kesim maliyeti iki T L'ye geçiyor kiloda. Paketlemede işleme maliyeti iki T L'ye geçiyor. Nakliye iki T L'ye geçiyor. Kasasıydı. Yani bunun mal hariç zaten altı lirayla on lira arası maliyet çıkıyor. Bu maliyetler de peşin dönmek zorunda olan maliyetler. İhracatçı malın üretim maliyetini karşılayamıyor şu an.
Erzin'deki narenciye üreticisinin yaşadığı durum ülkede uygulanan tarım politikasının bir sonucudur. Tarıma desteğin kesilmesi, üreticinin kendi haline bırakılması sonucunda bugün bunlar yaşanmakta.
Global gıda devlerinin, gıda zincirlerinin dayatması sonucu Türkiye'de tarımın bitmesi. Asıl sorunu burada görüyorum ben. Bildiğiniz üzere İskenderun Körfezi civarında şu anda kirli sanayi almış başını gidiyor. Termik santrallerle, çimento fabrikalarıyla başlayan bu kirlilik şimdi de plastik fabrikasıyla devam ediyor. Buralar Türkiye'nin birinci sınıf tarım toprakları ve bu topraklar göz ardı edilip buralara kirli sanayi getiriliyor. Buna da bir şekilde engel olmaya çalışıyoruz. Yasal süreçte her türlü girişimi yapıyoruz. Hükümetin herhangi bir planlaması yok tarım konusunda. Sen buraya zeytin dikeceksin, sen buraya narenciye dikeceksin, sen buraya elma dikeceksin diye bir planlaması yok. Dolayısıyla bazı ürünlerimiz bu şekilde elde kalıyor. Neredeyse Türkiye'nin olabilecek her yerinde narenciye var. Geçmişte narenciye para ettiği için herkes narenciye dikti ve şu anda narenciye çok fazla.
Fiyat dibe vuruyor.
Bazı ham maddelerimiz dolar bazlı. Gübrenin ham maddesi yurt dışından geldiği için dolara bağlı. Döviz kuru yüksek olunca ülkeye pahalıya giriyor. Pahalıya girince de haliyle bunun bir üretim maliyeti oluyor. Bu üretim maliyeti de karşılığında çiftçiye yüksek ücretli gübre olarak, ilaç olarak dönüyor.
Mazot yirmi T L gibi fiyatla giderken kırklara dayandı. İlaç, gübre yüzde yüzün, yüzde iki yüzün üzerinde fiyata kadar çıktı. E tabii ki buna paralel olarak ülkenin enflasyon şartlarına bakarak işçilik de aynı oranda arttı. Bunların hepsi çiftçiye büyük bir maliyet getirdi.
Çiftçinin ortalama burada maliyeti iki buçuk T L, üç T L'yi buluyor. Şu an üç T L'ye mal alımı yok. Bedava verseniz alan yok.
Aslında bir dönem ihracatçıya destek verilmekteydi. Bunun böyle olmaması gerekir. Üretime destek verilmeli. Yani üreticiye destek verilmeli. Üretici kendi haline bırakılmış. Buğday üreticisi, pamuk üreticisi yıllar öncesinden bitirilmişken son şeyinde narenciye üreticisi bitirildi.
Burada geçmişte pamuk vardı, buğday vardı, susam vardı, fıstık vardı ve hepsi teker teker bitti.
Çözüm olarak çiftçinin desteklenmesi, Türkiye'nin bütçesinden çiftçimize daha fazla pay ayrılması, akaryakıtın sübvanse edilmesi, gübrenin öyle, ilacın öyle. Yoksa bizim çiftçilerimiz harikalar yaratır.
Narenciyeden katma değer sorunumuz da var. Yan ürünler yapamıyoruz. Örneğin bir reçel, marmelat, e, kabuğundan bir herhangi bir kozmetik ürün gibi şeyleri yapamıyoruz. E, işleyemiyoruz. İşleyecek fabrikalarımız yok.
Kooperatifleşme zorunlu. Bizim bir Ernar'ımız var, paketleme tesisimiz var. Şu anda kiralama sistemine göre çalışıyor. Ama büyük çiftçilerimize baktığımızda veya genel çiftçilerimize baktığımızda yıllardır buraya sahip çıkılmadığını gördük. Bu kooperatifin güçlendirilirse belki o zaman çiftçimizin derdine belli ölçüde bir çare olabilir.
Üretici bu konuda yalnız, tek başına hareket ediyor. Üretici yalnız kaldı ve fiyatları burada tüccar belirlemek zorunda kalıyor.
Üretici kesinlikle örgütlenmeli. Üretici örgütlü bir güç oluşturmazsa bunların hepsini yaşamaya, bu olumsuzlukları yaşamaya devam edecektir. Sen toplu bir güç olursan, sendikalı örgütlü bir güç olursan çoğu istediklerini yaptırabilirsin hükümetlere. Ama örgütlü bir güç olmazsa üretici bugünkü yaşadıklarını yaşamaya mahkum.